Şey var, Zekiye Aksu, Yörük Türkmen camiası için çok kıymetli isimlerden bir tanesidir. 10-12 yıldır aynı alanlarda, aynı sahalarda ben program sunucusu olarak, o da kültür elçisi olarak ve dernek başkanı olarak her yerde vardır. Öyle bir azmi var ki onu burada paylaşmak istiyorum. Dedi ki çok sevincini geldi, benimle paylaştı. Zeki ablacığım ilkokul mezunu olarak evlendi. Şu an sosyolog olarak yeni mezun oldu. Dedi ki bitirdim okulu ama kep giymeye gidemedim. Şehriban sahnede kepi giydirmişsin dedi. Bu benim için gerçekten inanılmaz bir onur. Zeki ablaya bir alkış istiyorum. Kadınlar okumak zorunda ve nasıl Atatürkçü, nasıl milliyetçi ve nasıl Cumhuriyeti seven bir kadındır. Bir alkış onun için istiyorum efendim. Zeki ablama ben mikrofonu vereceğim. Aile danışmanı artık bir sosyolog olarak anons edeceğiz kendilerini. Lütfen buyurun.
Hoş geldiniz Oğuz Atam'ın yiğit evlatları. Özünüze, kökünüze hoş geldiniz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Atatürk 1938'de Türk kadınına seçme ve seçilme hakkını vermiştir. Niye vermiştir? Kurtuluş Savaşı'nda Türk kadını kendini ispat etmiştir. Türk kadınından pilot her şey olabilir demiştir. Biz de Atatürk'ün kızı olarak babam beni okutmamıştı, evlendirdi alan herif beslesin diye. 1970'te ben de çocuklarımı okuttum. Oğlum mühendis, kızım hastane yöneticisi, hemşire. Torunum Hollanda'da yapay zeka mühendisi. Bir torunum gene mühendis. Onlar okuduktan sonra ben de 6. sınıftan başladım. Aile danışmanlığı, yaşam koçluğu, sosyoloji ve dernek başkanlığını bir hafta önce de sosyolojiyi bitirdim. Sosyolog aile danışmanı oldum. Sevincimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Kepin nerede senin? Burada. Bak bunlar önemli. Burada nasip oluyor. Sen bayrağı tut. Pek de güzelmiş kepin. Onlar da diplomaya. Giydireyim de ondan sonra dur. E kafanda şapka var, sana nasıl edeceğiz onu? Bak alkışlayın, ciddi söylüyorum, alkışlayın. Nasıl güzel bir onurdur bu. Dur, elinde tutacak. Kepini fırlatma. Diplomasını şöyle alalım.
Söğüt'te tarih böyle yazılırmış burada. Şöyle. Evet. Yörük kızı, Yörük kadını Zekiye Aksu ve artık sosyolog, aile danışmanı ağlayacak. Zekiye abla ağlama. Ben hep şey derim gittiğim yerlerde. Şu an biz konuşabiliyorsak, ellerimizi semaya açabiliyorsak, Yüce Rabbimin izniyle bizlere burada konuşma hakkını veren Mustafa Kemal Atatürk'e yüklü bir alkış gönderelim. Konuşabilen kadınlara, ayakta duran kadınlara, 72 yaşında bir sosyolog. Yeni aldı diplomasını. Şöyle tut abi. Vereceğim oradan Türkiye'mi. Türkiye'mi ver. Şöyle bir bayrak sallayıp buradan öyle inelim değil mi? Ağlayacağım ben yoksa.